İstanbul'a, İstanbul Valimiz Sayın Ali Yerlikaya, Yaşar Bey Vali Yardımcımız, AFAD Müdürümüz Ercan Akar, eğitmenler Arzu Hanım, Dilber Hanım, Dilber Şahin ve orada da bir evdeler.
Sayın
Nuşin Hanım, Nuşin Yalımol, anne, Mustafa Bey, Mustafa Yalımol, Ela, sevgili Ela, Ratibe Garipçi. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Bakanım, zat-ı haliniz ve heyetinizi İstanbul'umuz Küçükçekmece Halkalı'mızda Yalımoğlu ailesinin evine misafiriz. Sevgilerimizi, saygılarımızı arz ediyoruz. Sayın Bakanım, liderliğinizle gerçekten bugün hem bizler hem ülke tarihi bir olaya tanıklık ediyor. Bu yıl talimatlarınızda tatbikat yılıydı. Biz İstanbul'da bugüne kadar 8178 adet tatbikat yaptık. 2 milyon 672 bin hemşerimiz bu tatbikatlara katıldı. Bunlardan sadece ikisini arz etmek istiyorum. 20 Mayıs 2022'de zat-ı halinizin teşrifleriyle ulusal düzeyde tahliye, yerleştirme ve planlama tatbikatını yaptık. Yine 4 Kasım 2022'de Sayın Bakanım, AFAD İl Müdürlüğümüz ve Kandilli Rasathanemizle birlikte tsunami tatbikatını yaptık. Ben Allah başta deprem olmak üzere her türlü afetlerden ülkemizi korusun diye dua ediyor, emirlerinizi bekliyorum.